İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on üç Ocak Cumartesi günü iki bin yirmi dört. Fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün siz de. Bütün gizli sırlar dökülecek. Burada herkes gizli sırlar döküldükten sonra hayret edecek. Hayretli gözler size bakacak. Sağa sola kaçışmalar da olacak. Yani e, ya birinin hayatında bir başkasının olduğunu duyulacak, ya boşandığını e, birisi açıklayacak. Hiç ummadığınız bir kişi, ama gizli sırlar çıktıktan sonra herkes bir şoka girecek. Endişeli bakışlarınız artık tamamen hayatınızdan gidiyor. Böyle bir endişeli bakışlarınız var. E, borca mı? Yoksa evlenmek için mi? Boşanmak için mi? Yeni yuva kurmak için mi? Bu endişeler tamamen hayatınızdan gidiyor. Bir akarsuya bir şeyler atacaksınız. Suyun başında duruyorsunuz siz. Dere gibi, çay gibi. Sanki böyle köprünün üstünden böyle bir çaya doğru bakıyorsunuz. Çay gibi, dere gibi bir yere. Bir şeyler atacaksınız oraya siz. Ya bir kağıt, ya bir atlet, ya bir işte tişört, bir şey atıyorsunuz akarsuya. Sanki boynunuza sarılmış, sen benim güneşimsin deyip deyip sarılacak. Sen olmazsan ben yaşayamam diye bunu dilinden duyacaksınız birinin. Yani siz şaşıracaksınız. Bunun her söylediği kelimeye artık hani çok şaşırtacak sizi söylediği kelimelerle karşınızdaki kişi. Kızak çıkmış. Sizi bir yerde ya istemiyorlar ya da işinizi bozmak isteyecekler ama buna müsaade etmeyeceksiniz. Yani ya sizi bulunduğunuz iş yerinde istemiyorlar ya da kendi işiniz ama rekabet, rekabet edenleriniz var. Sizi oradan bir an önce kapatsın gitsin diye istiyorlar ama kızak çıkmış çünkü. Ayağınızı kaydırmak isteyecekler. Siz yine her şeye karşı tedbirli olacaksınız. Bazı şanssızlıklar iş konusunda çok yaşamışsınız ama yenilmeye artık hiç e, tahammülünüz yok. Yenilmeyeceksiniz. Tahammülünüz yok çünkü yenilmeye tahammülünüz olmadığı için de ona göre davranacaksınız.
Bir arabada da ask askıda duruyor. Jeep tarzı, böyle S U V tarzı bir araba askıda duruyor. Alacaksınız ama beklemede. Birine bir şeylere emanet verdiğiniz için çok pişman olmuşsunuz. İyilik yaptım, kötülük buldum diye. Sanki böyle nispet yaparmış gibi sürekli birbirlerinden çıkmayan iki kişi var. Ayakkabılarından görüyorsunuz onları. Terliklerinden, ayakkabılarından görüyorsunuz. Size şöyle bir mesaj atıp arayıp, hani sizin de aranız kötü değil, iyisiniz ama bir ayrımcılık var. Arkadaş ayrımcılığı, dost ayrımcılığı var burada. Sürekli bunların ne yaptığını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Beraber toplanıyorlar ama size alo demiyorlar. En çok gücünüze giden bir şey de bu. Ama elinize ayağınızı çekeceksiniz. Çatlayanlar onlar olacak. Yani bunlar böyle bir araya geldiği zaman ağızları da durmuyor. Biliyorsunuz ki sizin hakkınızda da bir şeyler iyisiyle kötüsüyle konuşulan bir şeyler var. O yüzden dolayı hiçbir şekilde bir bağlantı kurmadan numaralarını da sileceksiniz bunların. Yani özellikle bir de böyle e, sık sık görüşüp de daha önce siz berabersiniz, beraberdiniz. Yani sürekli sizin şu an ayrılmanızın altında farklı bir şeyler arıyorsunuz. Bunlarla hiçbir zaman işin şey aranız iyi olmayacak sizin. Onlar iyi olmuş, sizi bir ayırmışlar arkadaş ortamından. Arkadaş değiştireceksiniz. Yani bunlar bir artık e, şey olmuş, kenara çekilmişler. Hiç kıymet bilmeyen kısa boylu, dalgalı saçlı bir erkek var karşınızda. Hiç kıymet bilmemiş. Başından beri kıymet bilmemiş. İki tane koltuk alacaksınız. Çekyat gibi bir şey de olabilir bu. Kendinizi bir şeylerden kurtardığınıza çok seviniyorsunuz. Yani bir ortamdan mı, işten mi ya da e, eşinizden mi, sevdiğinizden mi, artık her kimdense birilerinden kurtardığınıza kendinizi çok seviniyorsunuz. Burası benim zaten yaşayacağım yer değildi diye.
Tek tek eşyaları dağıtan bir tane bayan yüzü çıktı. Hiçbir şey görmek istemiyorum eskiye dair diye böyle bir düşüncesi var. Yani hiç hatıra kalacak, onu onu hatırlatacak hiçbir şey bırakmayacak sanki evde. Şöyle kendinizi çok dinliyorsunuz. Baştan kıymet bilmeyen kişi sonradan evlendikten sonra kıymet bilir mi diye. Baştan böyle çok iyi gidiyor gibi olacak ama birinci yılında altıncı ayında zaten evlendikten sonra anlayacaksınız kıymet bilmediğini. Elinizde bir mumlar çıkmış. Elinizde bir mumlarla birine ışık tutmaya gidiyorsunuz siz. Sürekli konuşmasınlar diye bir erkek bir bayana para gönderiyor. Yani burada e, konuşmasınlar, işte sesleri çıkmasın diye sürekli bir para gönderiyor, gönderiyor, gönderiyor. Öyle susan, fermuarı çeken bir bayan yüzü çıktı. Sürekli sizi böyle bir sorguya çeken, hayatınızda neler var neler yok öğrenmek isteyen kısa boylu bir bayan var. Oturduğu yerden telefonla yetişiyor. Ne yaptınız, ne ettiniz, iyi geçiniyor musunuz? Ee, veya ne yapacaksınız hayata dair hep bunları e, oğlunuzu kızınızı da soruyor. Yani torunlarını. Rahatımız, keyfimiz yerinde deyip kapatıyorsunuz her şeyi. Sorguluyor ama kötü deseniz zaten yardımcı da olmayacak. Anlatsanız da hiçbir şeyi derdinize dert katacak. Bir yerlere bir demir kapı yaptıracaksınız siz girmesinler diye. Sizin bahçe ya da tarlanızda bir giriş giriş yeri var. Oraya büyükçe bir kapı yaptıracaksınız siz. Bir tel gibi bir şey gibi çektireceksiniz ama o konuşuluyor ama daha gidip zamanınız yetmediği için belki yaptıramamış olabilirsiniz ama gidip bir şeyler yaptıracaksınız. Bir hazırlık var.
Elinde çiçeklerle gelen biri var burada. Size doğru. Hem de bir telefon var. Hem telefon hem çiçekler var. Sevildiğinizi bir defa anlamışsınız. Emin değil misiniz? Şimdi iyi olmuş. Evliliğe doğru giden bir yol var. Size de o kadar fedakarlıklar yapmış. Evliliğe doğru giden bir yol var. Bu kaptırmamak için elinden geleni yapacak size. Durumu iyi değil. Çok fazla zengin bir erkek değil ama e, kaptırmamak için de size elinizden geleni yapacak. İleride evet durumları herkesin değişebilir. Bugün durumu iyi olmayan yarın zengin olabilir. Yarın zengin olan bugün durumu iyi olmayabilir. Ama e, siz ona şans getireceksiniz. Çünkü içinde art niyet yok. Başından beri sizi kır, kırmamak için elinden geleni yapmış. İhtiyaçlarınızı karşılamaya çalışmış ve tatillere kadar sizi götürmüş. Hiç sizden bir beklentisi olmadan. Bu kişi sizle aynı ciddi yolda yürüyecek. Sizi kaptırmaya da hiç niyeti yok. Yani e, siz de ılımlı davranacaksınız geçinmek için. Arkasına baka baka giden bir erkek var. Gidiyor ama gözü arkada. Emin olmadan gidiyor. Yapabilecek miyim? Onsuz yapabilir miyim? Ailem veya sevdiğimden hariç gittiğim yerde e, mutlu olabilecek miyim diye gidiyor ama kendinden emin değil. Bıkkınlık gelmiş birilerinden size, bir arkadaştan mı, akrabadan mı? Yani e, her gün her gün her gün her gün şeyi çıkmış, suyu çıkmış bunun. Siz birilerine arkadaş için ödün verdikçe sevdiğinizle aranız bozuluyor. Bir gün arabanın anahtarı gidiyor, bir gün cüzdanınızdaki paralar gidiyor, bir gün borç gidiyor, bir gün bir şey isteniyor. Yani bu siz kendinizi kullandırmaya burada alışmışsınız ama sevdiğinizi de bu gidişle kaybedeceksiniz, eşinizi de kaybedeceksiniz. Çünkü sizi sürekli tembihliyor. Siz, biz bir aileysek yapma, etme. Yarın bir gün başımıza bir riski olan hiçbir şey yapma, anahtar verme, bir kaza geçirirler ederler diye sürekli sizi tembihliyor. Verilecek bir şey de değil anahtar zaten. Ne evin anahtarı ne de arabanın anahtarı. Hem de çok da samimiyeti, e, samimiyetiniz yok. Akrabalığınız yok. Sadece bunları kullanma amaçlı sizden anahtarı istiyorlar. Orada ya aileniz böyle bir e, elini ayağını çekecek on, ya da onlar. Yani çünkü aranız sürekli bozuluyor. Yaptığınız e, hareketlerden dolayı. Evet, sizi çok beğenen yakın çevrenizden bir kişi var. Beğeniyor ama konuşulmuş hiçbir şey yok.
İşinizden gücünüzden uzaklaşacaksınız diye de bir yere gitmek de istemiyorsunuz aslında. Yani gitmek istiyorsunuz ama işiniz gücünüz kalacak. Bu etkileneceksiniz işiniz gücünüzden. O da sizi düşündürmüyor değil. Durmadan yalan söyleyen bir kişi var. Zor durumda kaldıkça kendini aklamak için böyle sanki yalan söylüyor. Ne kadar inandırıcılığı var, karşı tarafı ne kadar inandırıyor. O da tabii ki size kalmış bir şey. Bir kere söylemiş arkasını getiriyor. Demirden bir şey yaptıracaksınız siz. Nostalji gibi böyle bir karyola gibi, yatak gibi başlığı demirden, ayak ucu demirden. Değişik bir şey yaptıracaksınız. Her tarafımı demirden, üst, üstünde de sanki böyle bir kapalı hani e, tüllü müllü bir şeylerle kapatırsınız ya. Aynı onun gibi demirli özel bir şey yaptıracaksınız. Bir, biriniz çok vicdan azabı çekiyorsunuz. Sevenleri ayırdığınız için. Şu an gözünüzün önünde oğlunuz mu kızınız mı eriyor. Yani hiç iyi bir evlilik yapamamış. Ee, siz iyi evlilik yapacak diye buna müsaade etmişsiniz ama evlenmiş ama hiç mutlu olamamış, gözünüzün önünde eriyor. Mutsuz bir şekilde giden bir evlilik var ama e, her defasında da sizin başınıza kakılan bir şeyler var burada. Sen ayırdın bizi, ben sevdiğimle evlenseydim daha mutlu olurdum diye. Yani bu hep başınıza kakılacak. Yıllar da geçse hep başınıza kakılacak bu olay. Seven seven kişinin nazını çeker ama sevmeyen böyle mutsuz bir evlilik olur. Bakın, boynunu bir böyle bükmüş bir tane bayan var. Genç bir bayan, sen konuşmak istemiyorum, kimseyle görüşmek istemiyorum diye içe kapatmış kendini. Şu an gururunuz yüzünden hiç kimseye hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Elinizdeki, avucunuzdaki malınız, mülkünüz gitmiş.
Kimseye hiçbir şey söyleyememişsiniz. Sadece siz biliyorsunuz bunu. Nasıl verdiniz? Nasıl e, hani e, o karşınızdaki kişiye bunlara hani e, parça parça mı verdiniz? Bir anda mı üstüne geçirdiniz ama şu an eliniz başınızda oturup e, düşünüyorsunuz. Çaresizsiniz. Şu an o çaresizken o, o iyi duruma geçmiş, siz çaresizsiniz. Kimseye de elinizdeki paralarınızın, malınızın, mülkünün gittiğini söyleyememişsiniz. Kimseyle de konuşmak istemiyorsunuz. Kendi kendinize yapmışsınız. Taviz vere vere hani beni parayla sevsin vereyim, ihtiyacına gideyim belki beni daha çok sever. Daha çok soğutmuşsunuz böyle yaparak. Yani sevmemiş, çok fazla sevmemiş. Sizi para olarak görmüş. Yani hep vermişsiniz, hep vermişsiniz. O tavizi öyle para vererek kendinizi bir şekilde sevdiremezsiniz. Sevmeyen insan zaten sevmez. Sanki böyle atı kendine doğru çeken, ağzından tutmuş, kendine doğru çeken bir bayan var. Ya olacak muradım ya olacak diyor yani. Muradını kendi kendine olduracak işle, aşkla, evlilikle ya da boşanmayla bir şekilde hayatını böyle güzelleştirecek bir bayan yüzü çıktı. Sizin birinizin annenize çok düşkün olduğunuzdan dolayı iki üç defa direkten dönmüş bir evliliğiniz var. Bu annesine çok düşkün, e, evlenirsem de annesi de bize gelir, rahatımız, huzurumuz kaçar diye iki üç kişi sizin evliliğiniz olmamış, dönmüş, geri adım atmış, hemen çözmüş sizi. Bu hep annesinden çıkmaz veya annesi bize gelir. Yine ikisi bir olur, benim yuvam ayakta durmaz diye geri çekilmiş iki tane, üç tane erkek yüzü var. Çünkü sizin yaşınız ilerlemiş, annenizle hala aynı evdesiniz. Kırkın üstüne çıkmış yaşınız. Yani birazcık annecisiniz. Annem, annem, anneme olur, ne olursa işte ben yaşayamam, annem benim için önemli dedikçe karşı taraf soğumuş. Tabii ki anneler kıymetli ama, ama burada e, ben dışlanacağım diye düşünmüş karşı taraf. Tamam sevin edin ama içinizde kalsın bazı şeyler, direkt söylemeniz biraz karşı tarafı korkutmuş. Bir yerleri yıktırıyorsunuz siz. Yeni bir yapı yapılacak. Bir yer böyle eski bir yeri bir yıktırtacaksınız. üç aya beş aya kalmadan yepyeni bir şey yapılıyor oraya. Herkesten uzak olmak için sadece farklı bir şehirde yaşamaya başlayacaksınız artık siz. Ne bir bu bayanın ailesinin şehrinde yaşayacaksınız ne de erkeğin şehrinde yaşayacaksınız. Orta yolda bir yerde yaşayacaksınız. Misafir olarak gelip gidecekler. Böyle bir karar almışsınız. Sık gitme dostuna kalksın ayak üstüne diye.
Daha mutlu olacağınızı düşündüğünüz için. Gelip gidilecek ama yani beraber gelip gideceksiniz gene. Kimseye de kapınızı kapatmayacaksınız ama çok sık fazla gelmesinler, görüşmeyelim diye, her şey dozunda olsun diye düşünceniz var. Her şeyi planlayarak ilerleyeceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.